Anneciğim sür. Aferin sana.
Bak seni kaptığını giydim.
Aa Esra, cadı kostümü mü giydin? Çok güzel olmuş. Dön bakayım. Wow, Esila'ya bak. Çok güzel görünüyorsun Esila. Serra, hadi bakalım siz oynayın. Sen cadı kostümüyle oyna, Serra da scooter sürsün, tamam mı? Ben birazcık dinlenmeye gideceğim odaya, olur mu?
Şöyle.
Tamam mı Serra? Hadi bakalım.
Koku. Ya.
Merhaba. Esila neredeymiş acaba? Aa Esila, ne yaptın sen kendine? Beni özledin mi?
Cezamı sevdim ben.
Aa, cadı mı oldun sen?
Evet.
Ay. Aferin size ya. Ne yapıyorsun? Sen de scooter mı sürüyorsun? Esila çok sevindim seni böyle gördüğüme. Ay Serra beni özlemiş. Ay çok beni özlemişler. Hadi şaka yapalım o zaman. Sen niye böyle cadı oldun ya? Ben seni cadı olarak gördüğüme çok sevindim Esila. Ay Serra. Sevinç beni çok özlemiş. Beni özlediniz mi?
Evet.
Aferin size. Sen niye böyle cadı oldun ya? Bana mı özlendin yoksa?
Cezamı sevdim evet.
Evet, çok yakışmış. Ben de seni çok beğendim. Ne yapıyorsunuz böyle? Annen nerede Esila?
Uyuyor.
Uyumaya mı gitti? Aa, çok iyi. Hadi biraz eğlenelim, olur mu?
Şaka yapalım mı?
Şaka mı yapalım? Evet. Ne şakası yapalım annene? Esila.
Şaka yapalım.
Ketçap mı? Ketçap nereden çıktı?
Şaka yapalım. Sıkarım annemi de şaka yapalım. Şöyle hadi getir.
Hadi git. Aa, Serra ketçap getirmiş. Hadi bakalım. Ne yapacağız?
Çocuk mu?
Sen mi düşeceksin Esila?
Ben de şu koltuğa düştüğümde bir yerden öyle oluyor.
Hadi kay bakalım şöyle halının üstüne yap. Ketçapı halılara sıkalım hep böyle. Hadi gel.
Her yerim kızar.
Bir şey olmaz. Annen kızmaz kızmaz, gel. Hadi bak.
Alıda yapmayalım bence.
Nerede yapalım o zaman?
Yerde yapalım.
Hadi gel o zaman yere. Gel. Annesini de düşünürmüş. Gel. Otur şuraya. Heh, bayıl bakayım. Bayıl, yat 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 yat. Getir bakayım Serra şu. Getir şunu. Getir bana ketçapı. Ver ver kız, versene küçük cadı.
O sıcak.
Ver küçük cadı, bana ver bana. Bak ya vermiyor, şuna bak.
Sıcak hadi.
Versene şunu.
O
Hadi gel sık. Sık ablaya gel. Gel bacağına sık ablanın, gel.
ben yaşayayım.
Gel sık da anneye şaka yapalım. Ay çok beğeneceğim.
Bir yerden uyanacak o. Dörtte uyanacak dedi.
4'te mi uyanacak? Küçük cadı seni. Dök dök dök. Heh, dur dur dur, ayağı havaya kaldır biraz. Heh. Aa, evet. Kız gülme.
Tamam. Ha. Aa, sen ne yapıyorsun? Bir de üstüne sürüyor. Ne oldu kız? Ağlaman lazım. Senin gülmen lazım değil. Serra da ketçabı yiyor ayağındaki. <laughs> Serra. Çok komiksin Serra. Hadi bakalım şu skuturu da böyle yapalım. Skuturu da böyle atalım. Hadi ağlayın bakayım. Serra. Serra buraya gel. Ne yapıyor? Gel buraya. Dur bakayım Esila. Şunu da al arkana koy sakla. Kız. Esila ağla, gerçekten ağla, tamam mı? Ben gidiyorum. Ben gidiyorum Esila. Annen gelirse şimdi beni görmesin, tamam mı? Hadi ben gidiyorum. Serra sen git anneni çağır, tamam mı? Koş. Koş anneni çağır. Hadi ben gidiyorum. Bay bay.
Hadi.
Ne oldu? Ne oldu Esila'ya? Aa, Esila'nın sesi geliyor. Dur bakayım. Koş, ne oldu? Ne oldu Esila'ya? İnanmıyorum. Esila ne oldu size? Aa, ay Serra ne oldu ablana? Ay kan olmuş her yer. Ay ver şunu, ver şunu sil. Sil Serra sil.
Hayır.
Ay, ay doktoru çağırayım bari.
Dur, hayır, hayır.
Dur doktoru çağırayım. Ay Serra dur, Serra dur. Sür Serra dur dur, silelim şu kanları. Ay her yer kan olmuş. Ay bu ne?
Ne?
Aa, hani kan?
Ne?
Hiçbir yerin kesilmemiş Esila senin.
Ne?
Aa, bu eski çizik Esila. Başka nerede? Yok.
Ne? Şaka.
Şaka mı yaptı? Aa, bu ne? Ketçap mı?
Şaka.
Bak ya bana şaka yapmışlar. Gördün mü şunları? Sizi yaramazlar sizi. Bir daha anneye böyle şaka yapmayın.
Yaptık biledir.
Bak ya. Bir daha böyle bana şakalar yapmayın, tamam mı Esila? Ay çok korktum ya. Esila. Duydun mu anneciğim?
Komik ya.
Bak ya şuna bir de kaçıyor benden.
Evet.
Serra o ketçapı da getir bir daha. Bir daha bu ketçapla oynamak yok. Bak ya kaçıyor benden. Getir şunu. Bak nasıl zıplıyorlar gördün mü? Küçük cadılar sizi ya. Bir daha yapmak yok, tamam mı Esila?
Yapacağız.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz çocuklar, bir dahaki anneme şaka yapacağız.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın.